Ee, Sevgi Sahaf Evi'ndeyiz, Kırşehir'de. Bugünkü konumuz yine Türk tarihinin çok asil annelerinden bir tanesi Nene Hatun. Nene Hatun'u tabii ki kitaplarımızda, okullarımızda yıllarca okutuldu, biliniyor. Ama Nene Hatun'la ilgili tam detaylı böyle bilgi pek bilinmiyor. Ya da kısa kısa metinler olarak Nene Hatun geçmekte. Nene Hatun bin sekiz yüz elli yedi yılında Erzurum'da doğmuştur. bin dokuz yüz elli beş yılında da yine Erzurum'da Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur ve vefat etmiştir. Aslında Nene Hatun bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz doksan üç Harbi olarak geçen Rus-Osmanlı Savaşı'nda kahramanlaşan bir şahsiyettir. Asıl Pasinlerlidir. Pasinlerin Çeperler köyünde dünyaya gelmiştir. doksan üç Harbi ile kahramanlık destanı yazan bir annemizdir, ninemizdir. bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nda hem Batı'da hem de Doğu'da Osmanlı ve Rusya kapışıyor. Çok büyük bir savaş gerçekleşiyor. Bu doksan üç Harbi'nde Aziziye Tabyası'nda kahramanlık destanını yazan ve Türk tarihine ismini altın harflerle yazan annemiz Nene Hatun. Asıl Nene Hatun bu kahramanlık destanını yazdığında bin sekiz yüz yetmiş yedi doksan üç Harbi'nde yirmili yaşlarda genç bir kızdı. Ee, küçük bir çocuğu var, üç aylık ve küçük yaşlarda yine bir oğlu var. Ee, yirmi üç yıllık yeni bir gelinken bu kahramanlık destanını yazıyor. bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Rus Harbi'nde, Osmanlı-Rus Harbi'nde, doksan üç Harbi'nde Doğu cephesinde Ahmet Muhtar Paşa, Batı cephesinde ise kahramanlık destanını yazan büyük komutanlardan Gazi Osman Paşa görev yapmakta. Ve bu savaşta Osmanlı Devleti çok büyük bir kayba uğruyor ve hatta Ruslar Erzurum'a kadar ilerliyor. Çok büyük topraklar alıyor. Kars'ı ve Doğu Anadolu'da birçok yeri işgal ediyorlar. Ve Erzurum tabyasına doğru dayanıyorlar. Tabii Erzurum'u almak için de ben Erzurum'a gittim. Erzurum'da Top Dağı var. Erzurum hemen üst bölgesinde, yani on kilometre kadar ilerisinde Aziziye tabyaları var. Zaten Nene Hatun, Allah rahmet etsin, mekanı cennet olsun, Aziziye tabyasında defnedildi. Orada yatıyor. Tabii Erzurum'da Rus işgali gerçekleşmek üzereyken Aziziye tabyalarında çok büyük bir yığınak gerçekleşiyor. Tabii orada Ruslar Türkçe bilen Ermenilerden faydalanıyor. Onların haininden faydalanıyor. Aziziye tabyalarına ayarladıkları Türkçe bilen Ermeniler Osmanlı elbiseleri, Osmanlı askeri elbiseleri giyip Aziziye tabyalarına geçip o şekilde sızarak o tabyayı düşürmek istiyorlar. Ve bunlara başarılı oluyorlar. sekiz dokuz Ekim, pardon sekiz sekiz dokuz Kasım bin sekiz yüz yetmiş yedi gecesi Ermeni askerleri ansızın orada parolaları söyleyerek Aziziye tabyasına sığmışlardır. Ve oradaki o bir iki günlük hadisede oradaki sayısı az olan Osmanlı askerlerini şehit etmişlerdir. Ve bu şehit haberiyle beraber tabya alınıyor. Tabya düştükten sonra zaten Erzurum savunmasız kalıyor. Bu savunmasız durumda Erzurum'u alması artık işten bile değildir. Ama bu hengamede, bu saldırı sırasında birkaç tane e, Osmanlı askeri kurtuluyor. Yaralı olarak kurtuluyor ve Erzurum'a düşüyorlar, geçiyorlar. Ve Erzurum'a geçtikten sonra orada sabah namazı vaktinde e, halka sesleniyorlar yani. Tabyalar düştü. Aziziye tabyası düştü. Askerlerimiz şehit oldu. Artık dağın tepesinde, Top Dağı'nda e, <coughs> Ruslar geldi ve şehri işgal edecek diyor. Tabii bu hengamede müthiş bir e, yankılanıyor yani şehirde. Ve insanlar galeyana geliyor. Ve hatta orada sabah namazında sabah namazında bağırıyor. Şey, şey camide imamlar, e, ezana kalkan işte e, ezanı Muhammedi okuyacak imamlar bağırıyor. Moskov, Aziziye tabyası Moskov'un eline geçti. Ruslar işgal etti. Ey Muha- şey Muhammed'in ümmeti, ne duruyorsunuz? Harekete geçmeyecek misiniz şeklinde bağırıyor. Bu sırada halk tabii ki içerisinde yani baltayı, küreği, dedesinden kalma silahı, yani ne bulursa harekete geçiyor. Onlardan bir tanesi de işte bu Aziziye tabyasında şahlanan, işte bu Ahmet Muhtar Paşa'nın bu kahramanlık destanını ordusuyla beraber yazmasına sebep olanlardan bir tanesi de Nene Hatun'dur. Nene Hatun da e, beşikte yatan çocuğunu ve küçük yaşlardaki oğlan oğlunu e, orada bırakıp o mü- müthiş ve hiç unutulmayacak sözleri söylüyor. Diyor ki sizi bana Allah verdi, ben de sizi ona emanet ediyorum. Ve orada müthiş bir söz daha söylüyor. Türk çocuğu öksüz kalır ama yurtsuz kalamaz diyor. Bu sözleri söyledikten sonra ikisini de öpüyor ve en son çocuğunu da karnını doyuruyor. Doyurduktan sonra zaten bir gece öncesinde de kardeşi Hasan o tabyalardan yaralı olarak geliyor ve şehit oluyor. Zaten şehit olan Hasan kardeşi bir tarafta ve yanında ona bakan küçük çocuğu ve oğlu bir tarafta ve e, camilerde seslenen Moskov tabyayı işgal etti. Erzurum'a girecek ya karşılarıyla beraber Nene Hatun da harekete geçiyor. Ve Türk çocuğu öksüz kalır ama yurtsuz kalamaz. Ve çocuğunu Allah'a emanet edip eline ne bulursa silah, işte balta, işte dirgen ne bulursa harekete geçiyor. Ve hareketle beraber Tabyalara geçiyorlar. Tablayla e, o Aziziye Tabyası ile Erzurum arası yaklaşık on kilometre. on kilometreyi yani yüzlerce halk, yani halk, binlerce halk Aziziye Tabyası'na doğru koşuyor. Aziziye Tabyası'ndaki orada canhıraş, yani tabii ki hepsi baltalı falan değil, silahlı olanlar da var. Müthiş bir çatışma başlıyor tabyalarda. Orada o tabyalarda o çatışmalar sırasında iki bin üç yüz tane Rus öldürülüyor. Saatlerce sürüyor bu çatışma. iki bin üç yüz tane Rus öldürüyor. Biz de bin tane şehit veriyoruz. Tabii halktan şehitler var, askerlerden şehit var. O sırada Gazi Ahmet Muhtar Paşa da yardıma geliyor. Halkın desteğiyle beraber ve Aziziye tabyaları tekrar ele geçiriliyor. İşte burada kahramanlaşan, destanlaşan Nene Hatun. Gelecek yıllarda da göreceğiz ki Nene Hatun'un bir çocuğu da Çanakkale'de şehadet şerbeti içiyor. Şehit oluyor. Böyle bir kahramanlık destanı yazıyor. Burada tabii ki Nene Hatun, biliyorsunuz bizim e, kahramanlık destanı yazan ecdadımız, nenemiz, dedemiz vesaire hiçbir zaman ödül istememiştir. Değil mi? Biz bunu Seyit Onbaşı'da da görüyoruz. Ee, burada Allah rahmet etsin yine e, Kurtuluş Savaşı'nda ve Çanakkale Savaşı'nda bulunmuş bir dedemiz vardı. Ee, onun mezarında da onlarla ilgili hikayeler vardı. Bunlar kesinlikle hiçbir şey.
Zenci Musa'da
Zenci Musa da mesela değil mi? Onu da anlatmıştık geçen e, sohbetlerde, derslerde. Zenci Musa da işte e, Seyit Onbaşı da, Niğdeli Ali de kim olursa olsun hiçbir şekilde ne mükafat istiyor ne bir ödül istiyor. Bağış istiyor. Mesela Afyon'da Mustafa Kemal Paşa'ya yardım eden oranın şey Afyon diyorum, Ankara Polatlı'da bir toprak ağası var. Abi her şeyini veriyor. Kurtuluş Savaşı bittikten sonra dönüyor Mustafa Kemal Paşa diyor ki toprak verelim sana, arazi verelim diyor. Paşa paşa diyor. Biz bunu menfaat ve dünyalık için istemedik diyor. Biz bunu diyor devletimiz için ve milletimiz için yaptık diyor. Ve burada da yine Nene, Nene Hatun'da da aynı şeyi görüyoruz. Nene Hatun ta belli bir süre yani anılmıyor, ismi bilinmiyor vesaire. Ama orada yıllar geçtikten sonra ismi duyuluyor. Ya bu kahramanlık destanı, bu yazdığı destan anlatılıyor. Ve <clears throat> işte bir çocuğu da Çanakkale'de şehadet şerbeti içiyor, şehit oluyor. İşte Nene Hatun Kurtuluş Savaşı'na da katılacak ama yaş el vermiyor. Kurtuluş Savaşı'nda da, Birinci Dünya Savaşı'nda da yer alacak ama yaş el vermiyor çünkü yaş kemale yani ilerlemiş. O Aziziye tabyalarındaki destanlaşan o kahramanlık destanını genç yaşlarında, yirmili yaşlarında yazıyor yani. Ve bin dokuz yüz elli dört yılında Orgeneral Nurettin Barensel e, çok müthiş bir şey e, yapıyor ve çok hoşuma gitti. Üçüncü Ordu'nun nenesi unvanı veriyor. Nene Hatun'a. İşte bizim arzuladığımız devlet idarecilerinden, devlet yöneten kişilerden arzuladığımız bu işte. Üçüncü Ordu'nun nenesi unvanını veriyor. Nene Hatun işte şeref duyacağı, hatta bu vefat etmeden önce veriyor. Mehmet abi. Vefat etmeden önce Üçüncü Ordu'nun nenesi unvanını veriyor Nene Hatun'a.
Ve bin dokuz yüz elli beş yılında da e, Nene Hatun'a yılın annesi unvanı veriliyor. Yılın annesi seçiliyor. Ve tabii benim çok etkileyen şeylerden bir tanesi de bin dokuz yüz elli beş yılında e, şey NATO'nun e, manevraları gerçekleşiyor. Burada NATO şey, tatbikatı gerçekleşiyor ve buraya Amerikalı Ridgway diye bir general geliyor abi. Erzurum'a. NATO şeysi manevraları sırasında. Tabii ki bu Amerikalı general Ridgway Nene Hatun'u merak ediyor. Tanışmak istiyor. Ya bu tabyaya işte küreği, baltayı <laughs> alıp on kilometre koşan, değil mi? Çoluğunu çocuğunu bırakan, bu kahramanlık destanını bu yazan, bu asil yürekli Türk kadını tanımak istiyorum diyor. Bununla görüşmek istiyorum diyor. Gerçekten de görüştürüyorlar Ridgway ile. Ve gidiyor, görüşüyor. Yani bu Nene Hatun'a şey söylüyor. Ya bu nasıl yaptın? Nasıl gerçekleşti diyor. Nene Hatun şunu söylüyor. Bizim için en önemli olan şey vatandır diyor. Bayraktır diyor. Bizim vatan toprağımızdır diyor. İşte çoluğunu çocuğunu merak ettim, bıraktın diyor. Yani korkmadın mı? Hani kafanda hiçbir şüphe olmadı mı diyor. Ona da yine aynı şeyi söylüyor. Türk çocuğu öksüz kalır, yetim kalır ama yurtsuz kalamaz. Vatansız kalamaz diyor. Ben ölürüm, çocuğum büyür ama vatansız yaşayamaz. Değil mi? Onu söylüyor. Ve yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz elli beş yılında Nene Hatun, nenemiz, annemiz e, zatürreye yakalanarak Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Rahmetli olmuştur. Hatta Nene Hatun'un da o şu şeyden e, vefat etmeden önce e, resimlerini gördüm. Yani yine yani etrafına ziyaretler için gelenler, işte basından gelenler, resim çekilenler, bununla ilgili röportaj yapanlar da e, olmuştur. Nene Hatun'un bu kahramanlık destanını, bu özellikle Aziziye Tabyası savunmasındaki göstermiş olduğu e, Civan Mert e, destan gerçekten dillere destandır e, ve büyük bir e, kahramanlık destanıdır. Tabii ben e, Erzurum'a gittiğimizde özellikle e, Aziziye Tabyası'na gidip e, onun mezarını ziyaret ettik. E, Aziziye Tabyası'nda tek başına e, o tabya içerisinde e, yatmakta ve orada mezarı bulunmakta. Özel yine söylediğimiz gibi Osmanlı Devleti'nin doksan üç Harbi'ndeki bu kahramanlaşan, bayraklaşan e, destanı e, anlatılmaya değer. Bununla ilgili yine bahsettiğimiz gibi kitapların yazılması, belgesellerin yazılması, değil mi? Filmlerin çekilmesi gerekir. Ama Nene Hatun'la ilgili bir film biliyor musunuz? Bilmiyoruz. Aziziye Tabyası ile ilgili bir savunma var mı? Yok. Nene Hatun'la ilgili yüzlerce kitabın, romanın yazılması gerekiyor değil mi? Ama yok.
Boş. Yani ders kitaplarında belki birkaç tane yerde yok. Evet. İnşallah e, ileride bu kahramanlar, özellikle Gazi Ahmet e, Gazi Ahmet Muhtar Paşa'yı da, e, Nene Hatun'u da burada e, yad ediyoruz. Yine Gazi Osman Paşa'yı, e, doksan üç Harbi'nde Plevne müdafası Gazi Osman Paşa. Yine onları da rahmetle anıyoruz. Allah onlardan razı olsun. Eğer yolunuz düşerse Aziziye Tabyası'nda Nene Hatun'u ziyaret etmenizi öneririz. Nene Hatun'la ilgili araştırmalarımız bu şekilde. Yine dediğimiz gibi Çanakkale'de kardeşini, şey çocuğunu kaybeden, yine Aziziye Tabyası'ndaki savunmada yine kardeşini veren, şehit eden, şehit veren bir annemizdir. Allah onlardan razı olsun. Allah kanı kanı rahmet etsin diyorum. Yine bir başka sohbette buluşmak dileğiyle. Burada yine bize bu yeri açan, destek olan Mehmet abiye teşekkür ediyoruz. Sevgili Sağlık Evi'ne de çok çok teşekkür ediyoruz.